Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Ee, şimdi Arsenal oynanış videosu benim değil. T V Q Z adlı e, kanal sahibinin, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün bir şey diyeceğim. Ee, e, video çektiğim bir Ömer, yok bir saniye. Ha. Video çektiğim bir arkadaşımız var ya. Hatta maç videosu çekmiştik. Onunla artık videolar gelmeyecek. O e, benim içeriklerimi çaldı. Aramızda bir tartışma olmuştu. O yüzden onunla artık yani barışana kadar video gelmeyecek. Söyleyeyim. Şimdi ismini söylemeyeceğim. Yarın söyleyeceğim. Bir de e, şöyle bir şey de söyleyeyim. E, eğer ki otuz abone olursa, yani otuz abone olduğumuzda Robux çekilişi yapacağım. Onu da söyleyeyim. Kaç Robux olur bilmiyorum ama elli Robux da olabilir. yirmi Robux da. Bilmiyorum. Ha, söyle, bu arada daha önce söylediğim gibi ee, o arkadaşlar video gelmeyecek barışana kadar. Onun yerine Bay Hayalet Ömer'le video gelir. Haberiniz olsun. Nedeni ise çok fazla benimle tartışmaya çalışıyordu. Başka ne yapmaya çalışıyor? Ha, bir de benim birkaç videomu çalıyordu. Haberiniz olsun, o yüzden onlar video gelmeyecek. Herkes kendine iyi baksın. Yarın bir video daha çek- çekeceğim Bay Hayalet Ömer'le. Orada kime küstüğümüzü açıklayacağız. Haberiniz olsun. Herkes herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bay bay.